Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Vaje Amuzi-yi Zeban-ı Farsi serisine devam ediyoruz. Ee, bu serinin başlangıç cildini işliyoruz bildiğiniz gibi. Ee, sıradaki konuya gelmiş bulunuyoruz. Buradaki e, genel konu başlığı faaliyethaye ruzane. Ruz gün demek, ruzane ise günlük demek. Günlük faaliyetler, etkinlikler. Birinci okuma parçası neymiş? Derhane, evde, sobhe zud, sabah erken, yani sabah erken vakti. Hemen okuyalım önce. Mehran her ruz subh saat şeş ba sedای زنگ ساعت از خواب بیدار می شود. او ابتدا تخت را مرتب می کند، بعد یک ربع ورزش می کند، سپس به حمام می رود. او تن و بدنش را می شوید، صورتش را اصلاح می کند و دندانهایش را مسواک می کند. پس از این که لباسهایش را می پوشد به آشپزخانه می رود و صبحانه را آماده می کند. او معمولا شیر، چای، نان و کره و مربا می‌خورد. گاهی گاهی هنگام صبحانه رادیو را گاهی هنگام صبحانه رادیو را روشن می‌کند و به اخبار گوش می‌کند. مهران پس از صبحانه به سر کار می‌رود. Hemen çevirelim. Mehran bu metindeki e, karakter, özel isim Mehran her ruz, her ruze subh, sabahın, her günün sabahında e, saat şeş, sabah e, saat altıda ba sedeye zenge saat, saatin e, çalma sesi ile az hab uykudan bidar müşevet uyanır. Bidar şuradan uyanmak. U, o, iptida, iptida önce, ilkin, taktra, yatağı mürettep mikonet, yatağı düzenler, mürettep kerden düzenlemek ve bed ve sonra, burada ve yok ama ben ekledim, sonra yek rob, yek rob yani bir çeyrek, saatin e, çeyreği, on beş dakika, yek rob, e, on beş dakika verzeş mikonet, spor yapıyor. Sipes daha sonra be hamam, hamama bir evet gidiyor. Bu ten o beden eşra, ten ve beden yani vücudunu, ikisi de aslında eş anlamlıdır. Vücudunu, vücudu, bu, u, bu, bu, buna giriyor. Diğer zamiri vücudunu, vücudunu ve ismi hali vücudunu mişvet yıkıyor. Süret eşra suratını yani sakalını kastediyor. Süret, süret eşra suratını ıslah mikonet e, tıraş ediyor. Yani sakal tıraşı oluyor ve dendenha eşra dişler, dişleri, ni dişlerini misvak mikonet fırçalıyor. Misvak yerden fırçalamak. Ve pesez inki dıktan sonra kalıp ifadelere dikkat et. Dıktan sonra ne yaptıktan sonra lebasha eşra mişviyat. Şimdi önce bunu alıyoruz aslında. Elbiselerini yıkıyor. Elbiselerini yıkadıktan sonra.
Getirip buraya bağlıyoruz. Elbiselerini yıkadıktan sonra bir aşpezhane, mutfak, mutfağa bir evet gidiyor ve subhane kahvaltı ve subhane ra ve kahvaltıyı amade mikonet hazırlıyor. Burada dikkat edin, hep fiiller e, şimdiki zamanla kullanılmış. Bu memulen o genellikle şir, süt, çay, çay, nan, ekmek, e, kere, tereyağı ve murabba ve reçel bihoret. Yani o genellikle bu bunları yiyor. Gahi bazen hengame subhane kahvaltı esnasında, hengame esnasında radyo, radyoyu ruşen mikonet açıyor. Ruşen kerden açmak, yani bir teknolojik bir aleti açmak, açıyor ve be ahbar haberlere guş mikonet haberlere kulak veriyor, haberleri dinliyor. Mekran pesez, pesezden sonra, neden sonra subhane, kahvaltıdan sonra be serekar, serekar işbaşı, işe bir evet gidiyor. Evet, okuma metnimizi bitirdik. Şimdi yine burada böyle görsellerle ilgili cümleler var. Der hıyaban, hıyaban cadde demek, caddede. Sevar otobüs şodan. Sevar otobüs şodan, e, otobüse sivar olmak. Sivari çizi buden e, bir şey bilmek anlamına geliyor. Otobüse binmek. Az otobüs, otobüsten piyade şodan, otobüsten yaya olmak. Yani otobüsten inmek. Az otobüs piyade şodan. Hodahafizi kerden, hodahafiz e, Allah'a ısmarladık anlamına geliyor. Yani vedalaşmak diyebiliriz. Kadem zeden, kadem adım adım, adım anlamına gelir. Adım atmak, yürümek, adım atmak anlamına gelir. Sohbet kerden, sohbet kerden, sohbet etmek. Harit kerden, alışveriş yapmak. Hariç şodan, çıkmak, dışarı çıkmak. Selam aleyk kerden, selamlaşmak. Evet, bu sefer ne var? Derhane bedez zor. Evde bedezden sonra, neden sonra? Öğle. Öğleden sonra. Bedez zor. Bakalım. Bir ev halini görüyoruz. İstirahat kerden. İstirahat etmek. Gaza doros kerden. Gaza yemek demek. Doros kerden hazırlamak. Yemek hazırlamak. Televizyon temaşa kerden. Temaşa kerden izlemek. Televizyon izlemek. Zarf şustan, zarf kap demek, bulaşık demek, bulaşık yıkamak. Ruzname gazete demek, ruzname handen, gazete okumak. Telefon kerden, telefon etmek.
Ve radyo guş kerden, radyoya kulak vermek yani radyo dinlemek. Caru kerden, caru süpürge gördüğünüz gibi süpürmek, caru kerden. Şimdi bakalım bir okuma metni daha var burada. Bunu da yine okuyalım, sonra çevirisini yapalım hep beraber. Yek ruze tatil, bir tatil günü başlığını taşıyor. Diruz cüme bud ve Mehran mehman daşt. Bu دوستش علی را برای نهار دعوت کرده بود. مهران پس از صبحانه دکمه پیراهنش را که افتاده بود دوخت. بعد پیراهنش را اتو کرد. نزدیک ظهر علی آمد. آنها با هم صحبت کردند و کمی میوه خوردند. بعد از غذا در اتاق را در اتاق را رنگ کردند و شیراب آشپزخانه را تعمیر کردند. عصر علی مهران را به تئاتر دعوت کرد. مهران دعوت علی را پذیرفت و با هم به تماشای تئاتر رفتند. Bakalım burada ne diyor? Diruz dün. Dün cüme cuma cuma idi. Dün cuma idi. Ve Mehran mehman misafir daş misafir sahibiydi. Mehran özel isim burada. Mehran'ın misafiri vardı yani. Bu dusteş Ali. O e, dost arkadaş, dusteş kendisinin, kendisinin arkadaşı Ali. Arkadaşı Ali'yi, Ali'yi berayı nahar, öğlen yemeği için, berayı için, nahar öğlen yemeği, öğlen yemeği için davet kerde but. Davet etmiş idi. Davet kerde, davet etmiş idi. Evet, burada tabi mazide bir e, zaman var. Davet kerde, e, davet kerde bu, davet etmişti. Mehran, Mehran Peses'den sonra, neden sonra? Peses sophane. Kahvaltıdan sonra e, dukme-i pirahaneş ra ke oftade bud duht. E, kahvaltıdan sonra dukme-i pirahaneş ra e, gömleğinin düğmesini ki oftade bud ki düşmüştü. Yani bunu nasıl çevireceğiz? E, kahvaltıdan sonra e, gömleğinin düşen düğmesini duht dikti. Bed sonra pirahaneş ra otuker sonra gömleğini otuker tüledi. Nezdiki zor öğlene yakın, öğlene doğru. Nezdik yakın demek. Burada doğru desek daha güzel olur. Öğlene doğru Ali, Ahmet Ali geldi. Anha Bohem onlar birlikte sohbet kerden, konuştular, sohbet ettiler ve kemi, kemi biraz, birazcık, birazcık meyve oradan meyve yediler. Meyve oradan. Bedes'den sonra, neden sonra gaza, yemekten sonra der, deri, bak burada der, kapı anlamında, deri otak. E, odanın kapısını Renkerden boyadılar. Renkerden boyamak. Ve şirabi aşpezhane ve mutfağın musluğu. Mutfağın musluğunu tamir kerden tamir ettiler. Asr öğleden sonra ikindi vakti anlamına geliyor bu. İkindi akşama doğru. Ee, ikindi vakti Ali Mehran ra Mehran'ı Ali Mehran'ı ve tiyatro, tiyatroya davet kerd, davet etti. Mehran daveti Ali ra. E, Ali'nin davetini Pezroft kabul etti. Ve bahem ve birlikte B E ismini Ali B temaşeyi tiyatro, tiyatroyu izlemeye reften gittiler. Evet, metnimiz bu şekildeydi. Bakalım. Evet, alıştırmalar kısmına gelmişiz. Burada dersimiz e, bitmiş bulunuyor. Bir diğer derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.